Balon yine camda bekliyor. <laughs> Gördü. Geleyim mi? Gelmeyeceğim. Bak kağıtları ne yapmış, hepsini yırtmış ya. Çıkartmayacağım seni dışarıya. Sen orada kal. <laughs> Gelmeyeceğim. Kağıtları hep yırtmış ya. Bakalım. Günaydın. Günaydın. Bak babaanne sana ne gönderdi bak. Ya evet. Bak gel. Gel gel. Gel. Gel babaanne ne göndermiş. Gel bakalım gel. Gel. Gel şuraya çıkalım da. Ama ne var acaba? Onda bir şey yok, onda bir şey yok. Yok, onda yok, onda yok. Bunlar ha bu küçük poşette. Bak burada. Gel. Heh. Heh. Tamam dur dur dur. Dur tamam. Tamam tamam tamam. Al gel. Gel aman neler varmış gel. Gel gel gel. Gel bakayım gel. Gel tamam. Oraya çıkma. Burada tabağım burada. Dur tamam tamam. Aman delirdi delirdi. Dur dur. <clears throat> Dur açacağız şimdi. Poşeti açacağız. Şimdi bunu babaannem bakalım ki. Tamam. Tamam gel burada burada. Aşağı in aşağıya. Aşağı in gel. Gel gel. Gel burada bak burada. Tabakta hadi. Hı. Ne varmış? Aman köfte varmış. Et varmış. Aha. Hadi bakalım. Yapalım var ya. Bak bu bugün bitecek. Tamam mı? Yoksa seni köpekler ısırır. <laughs> Bu kağıtları ne yapmışsın böyle ya? Aman ya Rabbi. Görüyor musun? Sinek avlayacağım diye bütün camdaki kağıtları hep kopartmış şuna. Bir çözüm bulmamız lazım.